Arkadaşlar sınav notunuz iyi geçmiş. Sonrasında bir tane bir tane kalan var. O da Ali Cemal. Şimdi sınavları dağıtıyor. Dağıtıyorum. Herkes yanıma geliyor. Herkes yanıma geliyor arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Ayça, Ayşe doksan sekiz almışsın. Tebrikler. Öğretmenim ben yüz bekliyordum. Aa, aa, aa. Kızım doksan sekiz almışsın. Nasıl olacak? Ahmet bu arada senin notun da iyi. Bu arada Mert senin de notun da iyi. Faruk gel bakalım oğlum. Ha bu da sınavın. Şimdi gelelim Ali Cemal. Öğretmenim ben almak istemiyorum. Bak hala ne? Çabuk gel buraya. Öğretmenim bak artık başkanlık yapıyorsunuz. Hadi yeter artık ya. Oğlum. Oğlum matematiği bilemezsin. Ama adını neden yazmasın? Bunun cevabı Ali Cemal. Öğretmenim biz siz yanlış anlıyorsunuz. Öğretmenim, yanlış falan anlamıyorum. Eğer, eğer derslerini yapmazsanız yapmazsan hiç e, anneni söylerim. Anne, hayır öğretmenim annem beni öldürür. Ya yanına elime sıfır verdi. Ben ne yapacağım şimdi ya? Annem <clears throat> aklıma fikir geldi. Ee, eğer saklarsam annem beni göremez. <laughs> Şimdi eve girelim. Ee, düşüneyim düşüneyim düşüneyim. On dakika, bir dakika var, sonrasında bir dakikada tamamlamam lazım. Ee, düşüneyim düşüneyim düşüneyim. Ee, şey şey. Bir içeri gideyim. Tuvalete. Tuvalete koysam yok tuvalet. Yok tuvalet. Zaten kağıt kalın, nasıl girecek tuvalet kağıt ya? Allah'ım Allah'ım. Süre az kaldı. Oğlum. Oğlum dolaba koysam. Yok anlar. Çünkü kendi dolabını sahip çıkıyor. Acaba nereye koysam? O, odama koysam hayır olmaz. Allah Allah elimde kaldı kağıt. Allah. Tornado var, tornado ya. Yapamam. Oğlum buraya ne kilitlemiş? Anne buraya ne kilitledi ya? Allah Allah. Annem sanki orada. Sanki orada gizemli varmış gibi. Heh şunu ben yaktım. Heh çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Kağıda yandı. Ben de şöyle ellerimi ellerimi yıkayayım annem gelene kadar. Ana annem geliyor. Allah'ım inşallah anlamaz. Allah'ım inşallah anlamaz. Tık tık tık. Aa annem geldi. Aa merhaba anneciğim merhaba. Ee, musluk kapatayım. Merhaba anneciğim merhabalar. Bugün nasıl? Bugün nasılsın anneciğim? İşlerin nasıl senin? Vallahi bebe. Vallahi Ali Cemal ne diyeyim? Burada çok mutluyum. Birlikte film izleyeceğiz. Şimdi şunu yıkayayım da. Eh, bu ne? Evet. Şimdi yıkayayım. Ah, bu ne? Matematik. Matematik testi. Sen sen matematik testi mi yaktın? Neredesin bebeğim? Şuppi. Nimi. Duymuyorum duymuyorum. Sesin gelmiyor anne. Ne oluyor? Ne oluyor? E, matematik testi sen yaktın. Duymuyorum duymuyorum. Sesin gelmiyor. Ana!
Ana ne oluyor lan? Oğlum yine elimi sıfır bedi. Nerede ben lan? Çinci amca. Oğlum sen mi gönderdin lan beni? Allah Allah. Oğlum ben bundan kurtulamayacağım mıyım ya? Oğlum başka bir plan düşünmem lazım. Şöyle bir de işe yaramadı. Annem yakmış dedi. Ama sınav, sınav notu baktı. Ama ne yapıyorum şu anda? İçeri giriyorum. Acaba ne yapacağım? Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum. Hala. Oğlum ne diyorsun ya? O oğlum şömine var. Ama şömineyi yapmıştık. Dolap olmaz. Buzdolabı olmaz çünkü annem anlar. Çeşme de olmaz. Aa, fotokopi makinesine koyabilirim. Evet sonra da parçala. Anında parçala. Hmm, sonra parçala. Neredesin yok? Ha orada. Ha orada. Oğlum, oğlum ben niye oraya? Heh. Oğlum buraya koysam e, artık gider. Oğlum buraya koysam artık gitti. Hemen basayım. Heh. Oğlum gitti. <laughs> Oğlum sınav notum gitti. Aa, ana. Oğlum sınav notum gitti lan. Ha oğlum çok iyi oldu lan. Oğlum sınav notu yok oldu. Yok oldu. Aman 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 aman. Oğlum. Oğlum ana fotokopiyle ne işi var ki? Ne işi var ki zaten? Uy uyuyamıyorum. Ee, ben en iyisi odama git. En iyisi iyi koridora geçeyim, annem bekleyeyim. Ee, ah, ana annem geliyor. Umarım hiç de anlamaz. Allah Allah. Ada benim burayı işledim. Heh, merhaba anne, nasılsın? Bugün iyisin değil mi? İşler nasıl yoluna gidiyor? Bugün bugün bir şeyler yapılır mı yani? Sınav mı? Sınav yoktu yani. Baby. Baby merhaba. Merhaba mami. Ama bir sıkıntımız var. Bu kağıtları fotokopi makinesine atacağım. Fotokopi makinesi nerede? Oğlum. Anne. O bozuldu. Anne sakın oraya gitme. Ama o bozuktu. Anne sakın gitme oraya. Bak patlarsın. A ana. Aa, gitti. İnşallah anlamaz. İnşallah anlamaz. Ben uyuyayım ya. Hadi bak ben uyuyayım ya. Uyuyayım ya. Bu da ne böyle? Babi bunun içine bir şey sıkışmış. Oğlum ne koydun sen buna? Bunu, bunu kırayım bunu. Ah, ah, buna. Aa matematik testi. Sen şu matematik parçaladın. Neredesin Babi? Bunu bu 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 ne Babi? Bunu anlat. Hmm. Anne bak yapma. Hadi tak tak. Anne yapma. Kadın sinirde patladı ya. Ya sınav, sınav notuma bak, başıma bela oldu. Ha, şömineye yapmıştık zaten. Ee, buzdolabı da yapmıştık. Hiç sağ sola koymaya çalışmıştım. Çünkü torna... Ha tornado diyorum. Tuvaleti saklayacağım. Çünkü yapılacak o. Hiçbir yerde kalmadı zaten. Anne tuvaletle ne işi var ki zaten? Tuvalet tıkı tıkı.
Tuvalet yaptım. Heh, çok iyi oldu. Gitti. Ah, ah, ana, ana, her yer taştı. Ana, annemin dizimin. Allah, her taraf taştı. Her taraf taştı. Umarım annem bunu fark etmiş. Fark ettiyse beni döver. Bunu göre artık döver. <laughs> Kapı da açılmıyor zaten. İnşallah annem, annem, annem tuvalete gelmiyor. Hocamına bakayım. Ee, hiç araba yok. Galiba annem yolda. Birazdan gelir. Allah Allah. Öyle sana unutuna bak ya. Oğlum sanki onun bütün doğrularını yaptı mı? Ana, anne geliyor. O bana bir kez daha anlamaz. Babi, Ali Cemal ne oldu? Ali Cemal merhaba. Senin, seni çok seviyorum oğlum. Anneciğim merhaba. Bugün, bugün iyi misin hani? Oğlum hiç iyi değilim. Benim tuvaletim geldi. Tuvalete gideceğim. Hadi görüşürüz annem. Anne o tuvalet, o tuvalet taştı. Anne, hayır sakın, sakın kapıyı açma. Sakın ana. Ana kadın gitti. Ana kadın gitti. Abi kadın gitti ya. Neyse ben uyuyayım. Ulan ya sınav sucuma burada başıma bela oldu. Ama sağ sola başıma uğraşacağım. Direkt tornadoyu getireceğim. Tornadoyu getireceğim. Yani uçuracak. Uçurup getirecek. E tornadoyu seçtim. Bakın. E tornadoyu. Şimdi aldım. Ana. kırk dokuz Robux ama idare eder. Ama şimdi tornado atırıp götüreceğim. Oh, oğlum. Oğlum bu büyük değil mi? Hayır kağıt için geliyor değil mi? Allah kağıt için geliyor. Sanırım yanlış bir karar verdim. Ha, anne, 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 ana. Evde kalmadı. Ev, ana sınav kadın. Kağıtta kalmadı, evde kalmadı. Al. Benim güzel evim mahvoldu ya. Bak karşı okula bir şey olmadı ama evimiz oldu ya. Ay, annem de gelemez zaten. Ulan kağıt, ulan kağıt. Ay, bana da saklamasan benim adımla Bobby demişsin. Ben de adımla alacağım demişsin. Buraya yaptık. Al. Buraya olmaz. Ana, bugün oruç zamanı. Ya, oruç bugün oruç. <laughs> Oğlum bugün oruçtu ya. Ee, buraya koysam ay yok mu taşmıştı. Annem çok sinirlendi. Beni bacaklarım yoktu. Buraya koysam yok buraya koyulmuyor. Yatağın altına koysam abi yatağın altında hiç çift yok ki. Dolaba koysam yok. Neyse ben ben bir düşüneyim. Ana. Bugün her zaman ne ya lan? Ha, dolabı koyacağım tabii. Evet arkadaşlar bugün dolabı koyacağım. Çünkü annem oruç tutuyor. O, o, o dolabı açamaz artık. Bugün oruç bitti. Hadi gidiyor. Anne bugün nasıl Bugün o Allah kabul etsin. Bu çünkü bugün oruç günü. Bugün oruç günü evladım. Ben acık. Evladım ben acıktım. Nasıl yani? Nasıl yani? Hayır tutacaksın. Heh, sen yiyeceğim. Tutacaksın. Hayır anne. Hayır dolabı açma. Açıklayabilirim. Anne bak dolabı açma bak. Bak sen tekne orucu tut. Hadi ne olur ya. Bu ne böyle? Matematik testi. Matematik testi. Ana. Sonra sen buraya mı sakladın? Tuvalet tuvalet tuvalete aç. Dola dola dola. Anneciğim gider misin? Tuvalete. Aa. Oğlum kakamı yapıyorum ha. Dolap açma. Çabuk kapıyı aç. Çabuk kapıyı, kapıyı açma. Ben seni döveceğim. Hayır anne giremezsin. Anne tuvaletimi yapıyorum. Anne, anne sınav sonucuma bak. Hayır anne. Aa, oğlum çok büyük kakı. Lan, ana ana. Oğlum. Anne ne olur. Oğlum yapma ya. Ama buraya sakladım işte. Bak yapmasın. Bak yapamaz mıyım? Anne ne olur. Anne ne olur. Ah, onu sıkı patlatma. Sıkı patlatma. Daha dur. Ulan kağıt, ulan kağıt. Başıma bela oldun ya. Şimdi, şimdi seni göstereceğim. Ha, odamı, odamın dolabına koyacağım. Oy, oy da şimdi o bana. O annem benim dolabımda ne işim olacak ya? Allah Allah. Abi bu sınav sonucu var ya başıma bela çıktı. Allah Allah. Dolaba sıktın. He. İşte oldu. Tamam işte oldu. Tamam gideyim artık. Bütün. Hı, adam bir dakika. Elektrik kesin mi? Elektrik. Hocam elektrik kesin mi acaba ya? Ha, aa, çocuklar Allah Allah elektrik kesin. Çünkü annem sağ solu görmüyor ya. Onun dörtleri sıfır. Gözleri yani sıfır. Arkadaşlar yine aa, gitti elektrik. Gerçekten gitti elektrik. Oh. Şimdi anneme vakti gel. Yani gelme vakti geldi. Dışarıda bakayım. Ha. Ana. Anne geliyor. Ana inşallah şey. İnşallah anlamaz. Allah Allah. Oğlum içim yine gerildi ya. Ya anneciğim merhaba. Oo anne. Anneciğim neredesin ya? Bugün elektrik kesildi ne? Neredeydin ya? Oğlum bugün elektrik kesildi anne. Aa öyle mi? Ben de dizim vardı. Dizi izleyecektim. He dizi mi vardı? O zaman sen koltuğa otur, ben elektrikleri çözeyim. Sen rahat ol tamam mı? Sen rahat ol tamam mı? Tamam oğlum. Aa telefonum çalıyor. Telefon çalıyor. Ay ben benim telefonum. Evet benim telefonum. Ali Cemal öğretmenin arıyor. Alo merhaba Ali Cemal. Acaba bugün sınav vardı. O sınav notunu verdi mi sizde? Sizde. Aa! Anneciğim kapat o telefonu kapat. O öğretmen bağladı. Hani öğretmen çıktı öğretmen. Anam ben. Hadi bak bütün sınav notlarımı ben de sana veririm. Çabuk bana notları getir. Di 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 di. Ra di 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 di. Di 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 di. Anne sürekli işi gidin.
Ulan yeter artık. Şu an sinirim çok bozuldu. Çünkü nükleer bombaydı okulu patlatıcı. Neydi? Çünkü çünkü öğretmenim annemi şikayet etti. Artık yeter ya. Bu öğretmenden çıktım dedi. Sınav notundan çıktım dedi ya Rabbim ya. Neyse. Şimdi bunu yani okulu şimdi havaya uçuracağım. Hava uçurmak için like atın, like. Like'ları abone arkadaşlar. E, on saat içinde like atın. Like atın yani. Evet like alıyorum. Tamam. Patlatıyorum arkadaşlar. Tamam patlatıyorum arkadaşlar. He patlattım. Ana yirmi kırk elli Robux'um var. Ama idare eder. Heh, tamam. Çünkü öğretmenim bir annemi şikayet etti. Bu ne ya, ben sınavdan iyiyim. Oğlum beni odama odama yaz dedi. Ama ben de kendi odama yaz. Oğlum lan. Oğlum ana ana ana. Hava değişti. Oğlum bütün herkes yaşıyordur bana. Annem yaşıyordur. Allah'ım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar bugün yine son yaptık. Bakın ne şeylerimizi ileri açalım. Oo, çok büyük mesela yapmışız ha. Hikmet açmıştınız. Açmıştık ha. Açı. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdi dersimizi çalışıyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Sınavdan sonra görüşürüz. Şimdi abone olun, like atın. Sizi çok seviyorum. Öptüm.